Evet, başlayalım dostlar. Şimdi bu sistem yatayda da çalışıyor. Belli oranda ufak karlar bırakıyor yatayda. Ve trend takibini de yaptırıyor. Bakın bu mumda, direnç testi mumunda orada küçücük bir mum var. Hiçbiriniz görmüyorsunuz şu an ama sistem görüyor. Var olan parayı daha iyi bir hale getirmemi sağlayan şey her zaman paranın birimine veya miktarına değil, elimdeki hisse senetlerinin adetine bakmak oldu. Evet, başlayalım dostlar. Günün ikinci videosundan herkese selamlar. Hemen klasik Bitcoin'i kısa bir değerlendireceğiz. Bir video çektik, kimse hiçbir şey anlamamış. Biraz mikrofonun sesinden de kaynaklı. Mikrofon da biraz tizli vermiş sesi. Ne anlattığımız tam anlaşılmamış. Hem onu tekrarlayalım. Ne anlatmaya çalışırken hem Bitcoin'in son grafiğini anlayalım. Bir de çizerek anlatalım. Madem anlamadınız o zaman bir çizerek anlatalım. Tamam mı? Hazırsanız başlayalım. Çok uzatmayacağım. Önce gündem değerlendirmesini yapalım. Bitirelim çünkü günün güzel haberlerini paylaşmam lazım sizinle. Şimdi Çin'den yeni adım geldi. Çin Salı günü parasal genişleme yapmıştı. Bunu konuşmuştuk zaten. 2 trilyon yuanlık özel bir tahvil ihraç edecek bu Çin. Haber piyasalara Reuters tarafından servis edildi ve altında yeni all time high getirdi. Öte yandan 2 trilyon yuan ortalama 285-290 milyar dolara tekamül etmekte. Çin buradan elde edilecek geliri eyaletlere ve halka destek için kullanacağını söylüyor. Uzun süredir pek dinlendirmediği Gary Gensler'la ilgili bir haberimiz var. Bayağıdır konuşmuyoruz Gary Gensler'ı. Kendisine sorular yöneltildi. Soru üzerine Gary Gensler Bitcoin'in menkul kıymet olmadığını dile getirdi. Kendisine kripto maksimalistleri tarafından gelen sert tepkilere anlam veremediğini de dile getirdi. Acaba neden anlam veremedi? Ve son olarak dedi ki kripto sektöründe çok fazla dolandırıcı var. Bunları denetlemek bizim görevimiz dedi. Ya şimdi bu adama tek katıldığım yer burası. Ama biz göremedik o müdahaleleri. Milyon dolarlık boş projelere Bir baksalar aslında kripto ekosistemi daha güçlü toparlanacak ama neyse, burayı atlayacağım. Bu arada Grayscale bir açıklama yaptı. Grayscale'e göre zamanında altcoin toplamıştık, hatırlıyorsunuz. Şimdi Grayscale bu yılın son çeyrek raporunu yayınladı. Bizim için önemli olanların topladığı altcoin'leri biz de biliyorsunuz YouTube katıl ailesi olarak toplamıştık zamanında. Grayscale topladı, biz de topladık onlarla birlikte. Şimdi o altcoin'lerin bazılarında değişiklik yaptı Grayscale. Sui, Tao, OP, Celo ve UMA projelerini listeye aldı arkadaşlar. OP, UMA ve Tao bizde zaten var. Diğerlerini ekleyecek miyim? Henüz karar vermedim. Karar verirsem YouTube katıl ailesine ekleyeceğim bölgeleri paylaşırım Discord'dan. Ama Futures'ta değerlendireceğim. Render, MNT, Run, Pently, ILV ve RAI listeden çıkardılar arkadaşlar. Render ve Pently zaten benim listemde var. Ben çıkarmayacağım. Onlar bu listeyi 2024 son çeyrekte en çok yükseliş bekledikleri altcoin'ler olarak açıkladı bu arada, bilginiz olsun. Tekrarlayayım. 2024 son çeyrekte en çok yükseliş bekledikleri Grayscale'in altcoin'ler Sui, Tao, OP, Celo, UMA. Burada Sui ve Celo bizde yok ama diğer üçü bizde var. Biz de zaten yükseliş bekliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi kripto piyasası hakkında bir yıl oldu sanırım. Bir yayın yapmıştık, hatırlayanlar vardır. Total market cap'in 2030 yılında 10 trilyon dolar olmasını beklediğimi söylemiştim bir yıl önce. Altının market cap'ini geçebileceğini düşünmediğimi ama yeni dijital altın olabileceğini de dile getirmiştim. Hatta o yayında MKR'lerimi 2030 yılına kadar satmayacağımı da dile getirmiştim. Şimdi bizim dile getirdiklerimiz de aynı şeyleri dile getiren bir takım dostlarımız var. Bu güzel. Chainlink bir rapor yayınladı. Rapora denk gelen var mı bilmiyorum ama ben sizin için özetleyeyim. Kendileri 2030 yılında 10 trilyon dolarlık bir kripto market cap olacağını dile getiriyor. Buradaki konu benim yani bilmem değil. Ben bildim demeyeceğim size. Buradaki konu sizin teorileriniz, yani benim oluşturduğum teori veya sizin teorileriniz daha büyük kurum ya da oluşum ya da para babaları tarafından yavaş yavaş dile getiriliyor ise doğru yoldasınız demektir. Planlarınızdan sapmamalınız demektir bu. Bu beklentim başkaları tarafından da dile getirilecek demektir. Aynı zamanda o zaman kendi adıma yıllarca sakladığım soğuk cüzdanımı saklamaya devam edebilirim demektir. Geçen yayında çok sinirlenmiştim. Yıllardır sakladığım soğuk cüzdandan bir gelir elde edemiyorum diye. Ama bu haberler gelmeye başlayınca fikrim değişti. Kripto biz bu işe girdiğimizde anne karnında bir bebekti yani. 2012'de doğdu kripto. 2016-2017'de ilk seslenişlerini yapmaya ve emeklemeye başladı kripto. Bir bebek gibi düşünün bunu. Hep aynı şeyi dile getirdim ben.
2020-2020'de ilk yürümelerini ve kelimelerine başladı aslında. Ben size hala emekleme aşamasındayız, sabredin dedim her yayınımda. Daha kurumsallar gelecek, bankalar gelecek, sonra merkez bankaları, en son ülkeler dedim. Bunu her zaman size dile getirdim. 2024-2025 ilk koşmaya başladığı süreç olacak. Bitcoin'in artık derdini anlatmaya başlayan bir çocuk haline gelmeye başlayacak. Bitcoin okula gitme, büyüme, ergenlik derken 2030'a kadar inişli çıkışlı yollar yatırımlarımızdan servet sahibi olmamızı sağlayacak. Ama bir şeyi unutmayın canım dostlarım, eskisi kadar volatilite olmayacak. Market cap arttıkça volatilite düşecek. Bunu unutmayın. Herkesin elindeki mal ona göre kıymetli olacak. Şimdi bir Bitcoin'in bugün WhatsApp grubuna paylaştığım grafiği hakkında bir konuşalım. Birlikte aynı grafik üzerinde bir tartışma yapalım. Her zaman aynı şeyi söylüyorum. Bugünkü yayında da aynı şeyi söyledim aslında. ABD tarafından ekonomik veriler açıklanacak. Verilerden sonrasında eğer veriler kötü gelirse bir geri çekilme beklediğimi dile getirdim ve bir düzeltme beklediğimi de dile getirdim. Peki ben düzeltmeyi niye bekliyorum? Dile getirdiklerim tam anlaşılmamış. Bir daha birlikte bakalım. Şimdi sevgili dostlar, Bitcoin'in kendi filama içerisinde dipten tepeye yaptığı her hareketi not alalım beraber. Birinci hareket %25. Hemen ikinci harekete geçiyoruz. İkinci hareketimiz %27. Üçüncü harekete geçiyorum. Üçüncü hareketimiz %30,69. Dördüncü hareket daha kısa gibi dursa da değil aslında. Hemen hemen ortalamalara aynı. Bakın buradan bu bölgeye kadar %32,67. Bakın her seferinde bir tık daha artmış. 20, 25'miş, 27 olmuş, 30'muş, 32,5 olmuş. Ve son hareketine geliyoruz. Bitcoin'in şu anki performansına gelelim. Dip seviyeden aldım. Şu anki tepe bölgesinde 26.48. Filamanın üst bandı ortalama 29-30 seviyelerini gösteriyor. Her seferinde kademe kademe arttığını varsayarsak 32'ler, 34'ler olarak adlandırırsam hadi 35 olsun, 71.000 dolara geliyor. Yani şu bölgelere geliyor. 71.368 her yükselme üstüne eklersek. Şimdi Bitcoin'in düzeltme vermesi gereken iki tane önemli yer vardı. Bu yer sayısı 3'e çıktı. Birinci önemli bölge her zaman dile getirdiğim, sürekli tekrarladığım 65.610 dolardı. Bugün 65.610 dolarda birazcık takılı kaldık. Bunun nedeni hem açıkladığım opsiyonlar. Biliyorsunuz Bitcoin opsiyonları ve Ethereum opsiyonları %20 kardaydı. %20'nin üzerinde biraz bir kar vardı. Kar satışı gelir mi gelmez miydi konu? Onu da söyledim. Kar satışı ben beklemiyorum diye. Ama olursa kar satışı gelirse ve ABD verilerinden ekonomik takvimdeki verilerde kötü gelirse 65.610 dolardan bir sarkma beklediğimi söyledim. 63.744 dolara kadar bir geri çekilme bekliyordum.
Ama opsiyonlarda satış gelmedi. Aynı zamanda ekonomik takvimde de veriler gayet güzel geldi. Kişisel tüketim harcamaları 2.3 beklenirken 2.2 geldi. Yine kişisel giderlerde geri çekilme var. 4'ten 3'ten %2'lere geri çekildi. Buradaki verilerin hepsi güzel. Çekirdek kişisel tüketim giderleri, fiyat endeksi yıllıkta beklenildiği gibi geldi. 6 gelse çok güzel olacaktı. 2.7'nin altında gelse daha iyi olacaktı ama bu da iyi. Beklenildiği gibi geldi. Yani Fed'in önümüzdeki süreçte faiz indirimlerine devam etmemesi için bir sıkıntı veya bir problem görülmediği burada anlaşılıyor. Ve doğal olarak piyasa bunu fiyatlamaya çalışıyor. Biz ufak bir shortladık bazı pozisyonları ama shortladığımız pozisyonlardan çok minik bir kar elde edebildik 24 saat canlı yayında. Ardından tekrar longa döndü. Şu an itibariyle de long pozisyonlarımın hepsi açık. Hem 24 saat canlı yayındaki sinyalleri takip ediyoruz hem bir yandan ben ara ara verileri paylaşıyorum. Bakın Bitcoin'deki pozisyonum %45 oranla yüksek şu an 900 dolar karım var. Ethereum'da 195 dolar karım var. %18 karım var. Ethereum hala da istediğim hareketi yapmadı. Tron'da %20 karım var. Op'ta %90. Maker'dan kar aldım. Tekrar işleme girdim. Şu an %13 karım var. BNB'yi takip ediyorum. %23 karım var. BGB'den çok güzel bir karım var. %94'e ulaştı BGB karım. Yine BGB'de pozisyondayım. Bu pozisyonları takip ediyorum. Nelerde stop oldum? Hemen onları da sizlerle paylaşacağım. Bir geri çekilme gelirse diye açtığım short işlemlerim vardı. Mesela Pepe'de stop oldum. Çok yükselmişti. Bitcoin'de karla stop oldum. Yine Dog'da bir pozisyona girmiştim. Şöyle göstereyim. Dog ve Floki'de. Dog'da 100 dolar bir karım geldi short işleminden. Ama Floki'de 132 dolar bir zarar kesildi. Yine benim short işlemimden. Genel olarak pozisyonlarımızı bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi gelelim işin aslına. Evet, bir yerde 24 saat canlı yayınımız çalışıyor. Orada veriler güzel, takip ettiğimiz şeyler güzel, sinyaller iyi işliyor. Katılmak isteyen arkadaşlarım YouTube katıldan gelebilirler aramıza. Ama beni tedirgin eden birkaç yer var. Bakın, tüm düzeltmelerin gerçekleştiği oranlar ortalama olarak, matematiksel olarak karşınızda. Bu her zaman gerçekleşir. Belli bir bölgede kar satışı gelir. Şu an bu bölge 71.368 olarak gözüküyor. Bizim bir W formasyonumuz, bir de üçgen formasyonumuz var. Üçgen formasyonun hedefi 77.782, W formasyonun hedefi 75.591 dolar. Bu bölgelerin önünde 3 tane kritik yer vardı ve birini şu an açtık. Üzerinde günlük kapanış yapmamız çok değerli. 65.610 benim için çok kritik bir dirençti ve burayı Bitcoin şu an kırdı.
İkinci kritik direncim 68.300 dolarda filamanın üst bandı. Burası da benim için çok kıymetli, çok sıkıntılı bir direnç. Burayı da aşabilirsek, çünkü 5. test, 5. testte genelde ilk temasta kırmasını beklerim ben. Burayı da aşabilirsek 71.368 dolar matematiksel olarak Bitcoin'in her düzeltme yaptığı, üstüne kata kata düzeltme yaptığı verilerin oluştuğu yer %35.70 civarı. Buradan bir düzeltme gelebilir. Asıl konu buradan gelebilecek bir düzeltmenin nereye kadar geri çekileceği. Şimdi piyasa döndü. Her şey güzel. Problem yok. Ama benim için düzeltmeler önemli. Çünkü biz aynı zamanda margin yapıyoruz. Futures yapıyoruz. 24 saat canlı yayındayız. O yüzden bizim için önemli geri çekilmeler. Şimdi burada 71.368 dolardan bir geri çekilme geldiği takdirde benim beklentim kesinlikle filamanın üst bandının geri testi. Yani 67.800 68.000 bandına bir geri çekiliş, buranın retest bölgesi olarak kullanılması. Bunu yaptığı zaman Bitcoin yeniden bizim için long pozisyonlar oluşmaya başlayacak ve buradan güzel bir tepki gelecektir. Yayından önce WhatsApp grubuna ben ısı haritasını paylaştım. Dedim ki çok fazla long pozisyon yok. Bu pozitif bir şey. Yani Bitcoin düşmeyebilir. Çünkü long pozisyon çok fazla olmadığı için bu Bitcoin açısından pozitif bir durum. Tekrar yükseliş devam edebilir diye WhatsApp grubuna paylaştım ben bunu. Takip etmek isteyen arkadaşlarım YouTube katıldan tekrar aramıza gelebilirler. Aslında anlatmaya çalıştığım, benim beklediğim şey buydu. Ve bu hala da bunu bekliyorum. Umarım dile getirebilmişimdir. Normalde aynı gün içinde iki tane yayın açma gibi bir prensibim yoktur. Ama hem gelen haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü sabah yayını yaptığımda bu haberler yoktu. İkincisi ekonomik takvimle ilgili beklediğimiz verilerin iyi geldiğini sizlerle paylaşmak istedim. Üçüncüsü, videomu kendim izledim. Ses çok kötüydü. Mikrofonda ses kötü gelmiş. Aynı zamanda ben biraz anlatamamışım kendimi. Kendimi net olarak anlatmak istedim. Ben burada pozisyonları oluştururken beni takip edenleri ve aynı zamanda benimle birlikte margin işlem açanları sağlama almaya çalışıyorum. Benim derdim o. Yani bütün sıkıntı bu. Yani diyorum ya, dikkat edin, sizi uyarıyorum. Şimdi buradaki opsiyonlar satışa gitseydi, ekonomik takvimde de veriler kötü gelseydi ve biz 65.610 dolar direncini kıramayıp da burada kafa üstü gitseydik 63.744'e kadar, bu sefer de bana şeyi söyleyecektiniz. Ya düştük, bizi uyarmadı.
Uyarıyorum. Bu sefer veriler iyi geliyor, düşmüyoruz. Ondan sonra da bir bok bilemediğine dönüyor olay. Bakın biz anlık trade yapıyoruz. Bizim işimiz gün içinde defalarca kez trade işlemlere girip çıkmak. Bizim olayımız bu. Doğal olarak veriler değiştikçe pozisyonlarımız değişiyor. Ama sizler bundan haberdar olamıyorsunuz. Neden? Çünkü ben her pozisyonumu değiştirdiğimde sizi bilgilendirmek için video çekemem. Öyle bir durum var. O yüzden zaten kapalı kanallar var. Yoksa kapalı kanallardan büyük paralar kazanıyoruz diye yok kapalı paralar, kanallar. Her anı rahat rahat bildirebilelim diye. Yayın açıp editleyip paylaşmak 1,5 saat sürüyor. Benim 2 dakika Discord'da veya WhatsApp'ı bir şeyi paylaşmam 1,5-2 dakika sürüyor. Yani aradaki fark çok büyük. O yüzden kapalı gruplar var. Bunu unutmayın. Olay bu. Beklentiler bunlar. 65.610 kırıldı. Şimdi bunun üzerinde kalıcılık sağlamayı başaran bir Bitcoin'e ihtiyacımız var. Geri çekilme olabilir. 65.610 tekrar test edilebilir. Bu önemli değil. Çok böyle ürkülecek, korkulacak bir durum da değil. Şöyle bir şey görebiliriz. Ama şimdilik ben beklemiyorum. Her şey pozitif duruyor. Şu üst bandı artık test etmemiz lazım. Şu filamanın üstünü bir tokatlayalım bakalım. Bir filamayı görelim. Kırabiliyor muyuz, kıramıyor muyuz görelim. Herkes şeye dönmüş. Boğa geldi, uçuyoruz, kaçıyoruz falan filan. Tamam, evet, boğa zaten vardı. Bitcoin için boğa yoktu diyemezsiniz. Boğa zaten Bitcoin için vardı. Ama bir uçuyoruz, kaçıyoruz demek için biraz erken. Bir bekleyin bakalım. Şu filamayı bir kıralım bakalım. Şu filamanın üzerine bir çıkalım bakalım. Bir hype'a kapılmayın ya. Bir her söylenene atlamayın. Bir her söylenenin tepesine çökmeyin. Bir bekleyin bakalım. Bir görelim. Şu filamayı kırabiliyor muyuz? Bak ufak bir hatırlatma yapacağım size. Burada da filama kırılıyor, uçuyoruz diyorlardı. Burada da eyvah eyvah bittik, 35'e düşüyoruz diyorlardı. Bak burada yine hayırlı olsun boğa geldi 80 bin diyorlardı. 70 bin diyorlardı. Burada gene eyvah 35 bin diyorlardı. Yine kanal üstü test edildiğinde tamam bitti bu iş, all time high geliyor deniliyordu. O büyük kanallardan hatırlayın. Hatırlayın bir. Sonra buraya aşağı düştüğümüzde işte 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalırsak korkacak bir şey yok. Kalamazsak 35'leri 32'leri deneriz, 42'leri deneriz diyenler vardı. Şimdi kanalın üstüne geliyoruz gene. Yine aynı söylemler başladı. Uçuyoruz, kaçıyoruz. Bir sakin olun. Uçuyorsak, kaçıyorsak beraber uçacağız, beraber kaçacağız. Ama sakin bir şekilde. Tamam mı? Hype'a kapılmadan. Her söylenene inanmadan. Şurayı bir kıralım arkadaşlar. Bunun üzerinde kalıcılığı bir görelim. Bir hedeflerimizi yakalayalım. Sonra bir düzeltmemizi yapalım. Ondan sonra konuşalım. Ama ilk önceliğimiz filamayı kırmak. Filamanın dışına çıkmayı başarabilmek. Olay bu. Yakından takip ediyorum. 24 saat canlı yayında da gelecek olan her türlü long pozisyonu, short pozisyonu değerlendirmekten asla çekinmiyorum. Kısa kısa stoplu işlemlerle bunu yapıyorum. Bakın ufak bir duyuru yapayım buradan. Özellikle 24 saat canlı yayın sinyalleri kullanan arkadaşlarıma. Lütfen stop yükseltin.
Bakın ben MKR'deki pozisyonda stop yükselttim, yükselttim, yükselttim. Şuradaki özür diliyorum geri çekilmede benim MKR'm stop oldu. Ama karla stop oldu. Para benim cebime girdi. Ardından Bitcoin 65.610 doların üzerinde tutundu. Tekrar gördüm şuradaki çekiç mumunu. Dedim ki çekiç mumu var, tamam dönüyoruz. MKR'ye bir daha pozisyon açtım. Şu an yine kârdayım. Ama diğer kar cebimde. Yani karı cebe almak önemli. Lütfen pozisyonlarınızı uzun vade taşımayın. Bu da katıl üyelerinden benden ufak bir tavsiye ve duyuru olsun. Kendinize iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Olabildiği kadar her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Dilim döndüğü kadar. Arada bir hatalar yapılabilir. İnsanız. Önemli olan birbirimizi anlayabilmemiz. Bakın beni anlamak zorunda değilsiniz ama gerçekten beni anlamak istiyorsanız YouTube'dan katıl butonuna tıklamak zorundasınız. Çünkü anlık olarak biz piyasayı trade ediyoruz. Bizim scalp sistemimiz 15 dakikalık üzerine kurulu. Piyasaya gelebilecek her türlü haberi aniden trade ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Bunları size ben video yapıp anlatamam. Şu an saat 18.07, 27.09.2024, 18.08 oldu şu an. Videoyu bakalım kaçta izleyeceksiniz, kaçta denk geleceksiniz ya da ben kaçta yüklemeyi başarabileceğim. Buradan anlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.